Vakıflar Genel Müdürlüğü Hubyar Sultan Tekkesi'ne kayyum atamak istiyor. Hubyar Sultan Alevi Kültür Derneği de bu adıma karşı tepki açıklaması yaptı. Dedi ki zerre samimiyetiniz varsa bu müdahaleden vazgeçin. Ayrıca bir açıklamada tepki de aralarında Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Birliği Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin de bulunduğu çok sayıda Alevi kurumundan geldi.
Hubyar Sultan Alevi Kültür Derneği ile Hubyar Kültür Vakfı, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Hubyar Sultan Tekkesi'ne kayyum atama girişimine karşı ortak yazılı açıklama yaptı. Açıklamada bu girişimin Alevi toplumunun inanç özgürlüğüne ve iradesine açık bir müdahale olduğu vurgulandı. Açıklamada Hubyar Sultan Tekkesi'nin köy tüzel kişiliğine ait olduğunun yargı kararlarıyla kesinleştiği, buna rağmen Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün aynı gerekçelerle yeniden dava açtığı hatırlatıldı. Bu ısrarın Alevi toplumunun ortak inanç mirasını gasp etme çabası olduğu ifade edildi. Hubyar Sultan Tekkesi'nin Hubyar Sultan Ocağı'nın merkezi olduğu ve Aleviler için tarihsel, kültürel ve inançsal bir öneme sahip olduğu belirtilerek bu dergahı savunmak tapu değil inanç savunusudur denildi. Açıklamada ayrıca geçmişte benzer inanç merkezlerinde yaşanan asimilasyon uygulamalarına dikkat çekildi. Alevi kurumları ve toplum bu davada dayanışmaya çağrıldı. İktidara seslenen Hubyar kurumları bir yandan Alevilere inanç özgürlüğünden söz edip diğer yandan Hubyar Sultan Tekkesi'ni Alevilerin elinden almaya çalışmak samimiyetsizliktir. Zerre samimiyet varsa bu müdahaleden vazgeçin mesajını verdi. Bir tepki de aralarında Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin de bulunduğu çok sayıda Alevi kurumundan geldi. Yapılan ortak açıklamada Hubyar Sultan Tekkesi'nin yüzyıllardır Alevi inancının ocak merkezi olduğu vurgulanarak tekkenin gerçek sahibinin Hubyar Ocağı ve Alevi toplumu olduğu belirtildi. Hiçbir rıza ve istişare olmadan yapılan bu girişimin inanç gaspı olduğu ifade edildi. Alevi kurumları devletin görevinin el koymak değil, inanç özgürlüğünü güvence altına almak olduğunu hatırlatarak hukuksuz girişimin derhal geri çekilmesini istedi. Aksi halde mücadelenin demokratik ve hukuki yollarla sürdürüleceği duyuruldu.
Aşk ile hakka uçarız. Mümkün ermez sırrımıza.